0-4 yaş çocuğunda çocuğa koyduğumuz sınırlar hayatinin ötesine geçmeyecek. Hayatinin ötesine geçmeyecek ve 0-4 yaş grubunda daha çok ne yapacağız biliyor musun? Ortamı çocuğa uyduracağız. Çocuğu ortama değil, ortamı çocuğa. Çünkü ben şu an 1 yaşına yaklaşıyor olan bebeğime böyle hızlı hızlı emekleyip sağa sola giderken Meva bak bu sehpa kafanı çarp, bak bu sehpa kafanı çarparsın diye 50 kere söyleyeyim, 51. de gider yine oraya çarpar. O zaman ne yapacağım? Ya gideceğim köpük alacağım yapı marketlerden, çarpabileceği, uzanabildiği yerlere onları koyacağım, en azından çarpsa da canı yanmasın diyeceğim ya da o sehpayı oradan kaldıracağım yani. Bunu 4 yaşına kadar, 2 yaş çocuğu, 3 yaş çocuğu tabii ki bir bebeğe göre daha iyi anlar ama o kadar dürtüseldir ki hala o dürtüsünü kontrol edemez. Sen anlatsan ve anlasa bile. O yüzden hani söylersin yavrucuğum bak burada bıçaklar var, elini keser dersin 3 yaş çocuğuna, bu çekmeceyi açma dersin. Yine böyle o caziptir o çekmece onun için hala. O kadar bir şey dürtüsü vardır ki, çünkü aktif merak etme dürtüsü vardır ki bunu kontrol edemez. Bir yetişkin gibi buna söz geçiremez. O yüzden zihnimizdeki sınır şu olabilir. 0-4 yaş arasında ortamı çocuğa ayarlayalım. Çocuğu ortama değil, ortamı çocuğa elimizden geldiğince. Çocuk dostu bir ev yapalım. Ben şuna pek katılmıyorum. Mesela biz de bunu ilk çocuğumuzda yaptık. Şimdi Meva'da ben bunu bu şekilde yapmayacağım. O da ne? Çekmeceleri böyle kapatma aparatları var. Hani kilitliyorsun ve çocuk istese de o çekmeceyi açamıyor. Çocuğun aktif olan bu merak duygusunun bence her türlü engellenmemesi gerekiyor. Yani çocuk merak ettiği an onu kurcalayabilmeli. Çünkü orada bizim tahmin edemeyeceğimiz bir öğrenme var. Bizim tahmin edemeyeceğimiz bir hayat deneyimi var. Çocuğu ne kadar az engellersek o kadar beyin gelişimi, o kadar nöral gelişim, o kadar dil gelişimi, o kadar problem çözme becerisi daha iyi olacak. Ve bak bunu sadece engellemeyerek yapacağız yani. Ekstra bir şey öğretmemize de gerek yok. E peki ne yapacağız? Açsın onda elimi orada sıkışsın mesela. Stopperlardan takabiliriz. İşte o yavaşlatıyor ya çekmeceyi. Mesela birden itse bile çocuk çekmece yavaşça gidiyor, böyle kapanıyor. Bu tarz bir tedbir. Yani tamamen kapatmak değil de ama içinde kırılacak şeyler var. İşte onları kaldıracağız. Onları kaldıracağız. Alt çekmecelere, çocukların uzanacağı, o zarar göreceği dönemdeki çekmecelere işte seccadeleri koy, dantelleri koy, ne bileyim tahta kaşıkları koy, bıçakları koyma.
Mesela kırılacakları koyma.
Bıçakları da kaldır. Ha. Çocuk taklit döneminde bir yandan 0-4 yaşta ne isteyecek? Anne babası gibi yapmak isteyecek. Ben şu bardakta içiyorsam o da bu bardakta içmek isteyecek. Verebilir miyim küçük bir çocuğun eline cam bardak? Sıkıntı. Yani çok kontrollü olmam lazım. Elini kesebilir bir şey, dişine hızlı getirip çarpabilir. Daha işte çocuklar için üretilmiş bardaklar var. Ama istiyor ki annesininkinden. O zaman ne yapacağım? Bunları daha görünmez kapaklı bir yere kaldırayım.
Görmesin çocuk. Asıl bardakların açık yerde durduğu yerlere çocuğun da kullanabileceği tarzda, çocuğun da kullanabileceği büyüklükte olanları koyayım. Böylelikle ne olsun? Çocuğu bir şeyleri yasaklamış gibi olmayayım da çocuk için ortamı daha konforlu hale getireyim. Anne babalar şundan korkuyorlar. Ortamı bu kadar çocuk için uygun bir hale getirirsek, ama dünya böyle bir dünya değil. Her şey altın tepside sunulmayacak çocuğumuzun önüne. Hayırdan da anlaması gerekiyor diyorlar. Çok haklısınız. Hayırdan da anlaması gerekiyor. Zaten hayır diyeceğim yerler olacak. Neresi olacak? Gidecek prize de parmağını sokmaya çalışacak. Ona hayır diyeceğim tabii ki. Gidecek ne bileyim kendisi için çok zararlı bir şeyi de yerden aldı, bir taşı ağzına koymaya çalıştı. Oral dönemde ağzıyla tanıyor. O taşı hayır diyeceğim, pis bu diyeceğim, bunu alamayız diyeceğim. Koyacağım tabii ki yerine. Bazı hayırlarım olacak. Ama bu hayırları çok tutmanın ya da böyle her şeyde bunu öne sürmenin çocuk için hayır öğreniyor bu gibi bir dönemi değil o. Bu dönem merak ve keşfetme dönemi.
Hı hı.
Sınırları tanıma dönemi henüz değil. Ufak ufak tanıyacak, hayati sınırları tanıyacak. 4 yaştan sonra çocukların 12 yaşına gelene kadar ki artık yani bu soyut kavramların <clears throat> açıldığı dönem ki sürece kadar ne yapacağım biliyor musun? Sınırlarım 4 yaştan 12 yaşa kadar yavaş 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 genişleyen sınırlar olacak. Oradaki sınırlamaları da zihnimde şöyle tutacağım. Gelişim psikolojisinde tarif edilen şey şudur. Çocuğa destek olunacak alanlar vardır. Bir de kendinin yaptığı alanlar vardır. Çocuk için bir şey yapmak yoktur gelişim psikolojisinde. Çocuğun becerisine göre ya biraz yardımcı olduğun şey vardır ya da kendi yaptığı. Çünkü bir çocuğu hayata hazırlamanın esas mantığı çocuğun kendi başına yapabilme becerisini geliştirmektir. Bunu da nasıl yaparım? Sınırlarını genişleterek yaparım. Eline vererek, öğrenmesine izin tanıyarak, izin hak tanıyarak ve izin vererek yaparım. O yüzden özellikle 4 yaş sonrasında çocuğun artık el becerilerini de aktif olarak hayat becerilerinin de artmaya başladığı dönemde benim sınırlarım ve kurallarım çocuğun yapmasına izin vererek olacak. Müşahhas hale getirelim.
Hı hı.
4 yaşından sonra çocuğuma diyeceğim ki, evladım bak burası senin odan. Kalktığında, sabah uyandığında bu yatak örtüsünü böyle yatağın üzerine çek, yatağını kapat. Çok mu güzel kapatacak? Hayır. Ama kendi kapattığı gibi olacak.
Evet.
Gidip de aa olmamış bak burasını böyle gösteririm elbette ki. Burayı böyle buraya sokuyorsun tamam mı diye öğretmek için gösteririm. Ama öğretmelerim Şey haline gelmeyecek. Çocuğu böyle kritize ediyorum, eleştiriyorum, yapamadın sen bunu beceremedin hissi vererek olmayacak yani. Anlatabiliyor muyum? Hadi gel ilk seferinde birlikte yapalım. Burayı sen şurada şurayı böyle içeri sok. Ben yatak örtüsünün burasını içeri sokayım. Böyle yaptık, buraları da içeri soktuk dedim. Gösterdim. Tamam, ondan sonra onun yapabildiği kadardır. Ve göreceğim ki zaten her bir yıl çocuğumun yapabilirliği konuyla ilgili artacak.
Artacak.
Evde sorumluluklar vermek, sınırları öğretmek için çok güzel bir şeydir, kuralları öğretmek için. Bir masayı kurmak sadece annenin görevi midir? Sadece anneye tanımlı bir sorumluluk mudur? Yaşına göre kaşıkları da o götürüversin. Biraz daha büyüdüğünde tabakları o götürüversin. Yaşı biraz daha büyüdüğünde anne kurduysa çocuklardan biri toplasın, biri bulaşıkları makineye yerleştirsin falan. Sınırları öğretmek, kural tanımları yapmakla da olur. Öyle değil mi?
Evet.
Biz çünkü sınırlar dediğimizde oraya gelen sorulardan ben inanıyorum ki tamamına yakını tablet ve televizyon sınırıdır. Yani teknoloji sınırıdır. İlk aklımıza o geliyor. Oysa ki sınır sadece çocuğun ödev yapmasıyla, sadece tablet televizyon sınırıyla ilgili bir şey değil. Sınır çocuğun kendi haklarını bilmesi, başkalarının haklarını ihlal edecek noktaya geldiğinde de durmasıdır.
Hı hı.
Hayat sınırıdır yani. O yüzden sorumluluk bilinci aşılamakla da bunun çok iç içe geçmiş ve ilgili bir şey var. 12 yaşından sonra da artık çocukların sınırları Hazreti Ali'nin de buyurduğu gibi bir istişare makamı halinde olur. Mesela Enes 12,5 yaşında, ben onunla bu yıl anne dedi işte 2019'a girerken tablet sınırı günde ne kadar olacak falan bunu şey yapıyorduk. O kendi taleplerini söyledi falan. Bak oğlum dedim, bu konuya dedim ne sen karar ver ne ben karar. Ne yapalım biliyor musun dedim. Gel dedim bak benim korktuğum şeyi biliyorsun. Burada neden korkuyorum? Ben buna bağımlı olmandan korkuyorum. Çünkü bunda böyle bir tehlike var.
Hı hı.
Gel dedim girelim Yeşilay'ın sitesine bakalım. Senin yaşın için günde ne kadar demiş dedim. Girdik baktık günde bir saat demiş. Günde bir saat normal diyor. Tamam o bir saatse bir saat o zaman. 2 saatse 2 saat. Neyse bak bunu ben demiyorum. Bunu bağımlılıkla savaşan bir kurum diyor. Bu kadar olmalı. Bu senin sağlığın için demek ki bu bu kadar.
Hı hı.
Burada çocuk da neyi anlıyor? Bak ben bir taraf değilim. Üstenci bir şey halde değil. Seninle istişare ediyorum. Ortaya bir belli veriler koyuyorum. Değil mi? Sana bu işin uzmanının dediğini gösteriyorum.
Hı hı.
Ailemizde, akrabalarımızda belki doktorlar olur, pedagoglar olur. Onlarla sohbet ettirebiliriz değil mi konuyla alakalı? Aa senin böyle bir talebin var. Bunu bir de işte bilmem ne amcam biliyorsun bak çocuk gelişimci. Bir de ona bir danışalım bakalım ne diyor konuyla ilgili. Ya da bak açalım Pedagoji Derneği'nin sitesini, açalım Yeşilay'ı, bakalım bu konuyla ilgili uzmanlar bakalım ne diyor falan diye. Çocuğu da böylece hayatta karar alırken aslında bir merciye danışmak şeyine de alıştırmış oluruz.
Hı hı.